Herkesin kolaylıkla yapabileceği sağlıklı kek yapacağız. Gamze Hanım, malzemelerimiz neler?
Malzemelerimizi hemen sayalım. Sütümüz var bir su bardağı kadar, dört yemek kaşığı üzüm pekmezimiz var, iki tane yumurtamız var, tarçın göz kararı, e, damak zevkimize göre ilave edeceğiz. E, vanilyamız var, hamur kabartma tozumuz var, alabildiğince kek kıvamı, klasik kek kıvamı alıncaya kadar tam buğday unumuz var ve zeytinyağımız var. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar falan ilave edeceğiz. Siz de neyden ne kadar koyduğumuzu zaten göreceksiniz.
Süper. Şimdi o zaman hemen kekimizi yapmaya başlayabiliriz.
Hemen başlayalım. Yumurtalarla başlayacağız.
Tamam.
Yine önce sıvılar, sonra katılar.
İki adet yumurtamız var. Şu anda kasemize yumurtalarımızı kırdık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Yumurtaları çırptıktan sonra süt ilave edeceğiz.
Tamam. Bakın şeker, şeker yok. Evet, şekersiz bir kek yapıyoruz.
Evet.
Şekeri meyvelerden alacağız.
Ve, e, pekmez ilave edeceğiz birazcık da.
Pekmezden. Evet.
Ama isteyen derse ki kuru meyveler benim için yeterli, herhangi bir tatlandırıcıya ihtiyaç duymuyorum, İsterlerse eklemeye de bilirler.
Hı hı. Süper.
Şimdi burada dört yemek kaşığı pekmezimiz vardı.
Pekmezimizi de koyduk.
Evet.
Üzüm pekmezi. Ama siz elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz.
Evet.
dört yemek kaşığı pekmezimiz de yumurtamızda.
Pekmez miktarı arzuya göre yine arttırılabilir, azaltabilir.
Hı hı. Süper. Bir güzel pekmezimizi de yumurtayla çırpıyoruz. Evet, pekmezimizi de yumurtamızı da çırptık.
Evet, pekmezi özellikle normal şeker, e, nasıl kek hazırlarken normal şekeri yumurtayla iyice çırpıyoruz.
Hı hı.
Bunda da yine aynı mantık, pekmezle yumurtamızı iyice çırptık. Şimdi sütümüzü ilave edeceğiz.
Bir su bardağı sütümüz var.
Şimdi bunu çırparken birazcık dikkat edeceğiz bir anda.
Üstümüz başımız.
<laughs> Üstümüz başımız.
Sütümüzü de karıştırdık.
Evet. Şimdi, e, zeytinyağını ilave edelim. Yine sıvılardan devam edelim.
Ne kadar olsun miktarı?
Miktarı şimdi bir iki yemek kaşığı bence yeterli olacaktır böyle.
Tamam. Dolu dolu iki yemek kaşığı zeytinyağımızı da ilave ediyoruz.
Evet, son kez çırpacağız.
Harika.
Sonra, e, kuru ve, e, katı malzemelerimize geçeceğiz.
Zeytinyağımızı da yedirdik.
Zeytinyağıyla da çırptıktan sonra şimdi unumuzu ve hamur kabartma tozuyla vanilyamızı, tarçınımızı ilave edeceğiz. Ben sizden yardım isteyeceğim, dökmenizi isteyeceğim.
Dökeyim mi?
Öncelikle ben hep eleyerek koyuyorum.
Evet.
Daha böyle bir sanki güzel tutuyor kıvamı.
Güzel oluyor.
Şimdi sizden ricam altıda kalalım.
Altı.
Bunları da ilave edelim.
Tamam. Kabartma tozumuz.
Bir paket. Bir paket de vanilya.
Vanilyamızı da koyduk.
Evet.
Şimdi eleyerek karıştırma kabımıza alıyoruz.
Kontrollü bir şekilde. Evet. Ya normalde aslında bir su bardağı unu baz alabiliriz.
Hı hı.
Ama ben hep süt miktarı ve içeriye giren malzemeler kıvamı değiştirebildiği için hani hanımlar zaten bilirler klasik kek kıvamını.
Hı hı.
O yüzden böyle kendileri ilave ede ede ilerleyebilirler.
Süper. Bakın biz buğday unu kullandık.
Evet, tam buğday unumuzu kullandık.
Tam buğday.
Ben böyle kalan kısımları da şey yapıyorum. Şimdi bir çırpacağım.
Evet. Tamam.
Sonra tekrar sizden, e, un ilave etmeniz gerekirse rica edeceğim.
Aynen ilave edeceğim.
Sizden yine un ilave etmenizi rica edeceğim.
Tamam.
Altıda kalmıştık.
Evet, altı kaşık dolu dolu buğday unu koyduk. Şimdi geri kalan unumuzu da ilave ediyoruz. on iki kaşık, yani ilk kısmında altı, ikinci kısmında yine altı kaşık ilave ederek kekimizi yapmaya devam ediyoruz. Bir su bardağına denk gelecek şekilde.
Evet. Bir, bir buçuk, muhtemelen bir, bir buçuk su bardağı tam gelecektir.
Hı hı. Tabii hamurumuzun kıvamına da bağlı aslında, cıvıklığına da bağlı.
Evet.
Cıvık oldukça siz birazcık daha katılaştırmak için un ilave edebilirsiniz. Ama evet, katı olursa süt ilave edeceğiz.
Katı olursa da süt ilave edebilirler.
Bakın bir güzel karıştırdık. Son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Biz içine kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm, kızılcık kurusu ilave edeceğiz.
Ve kızılcık kurusu. Bu tamamen yine sizin zevkinize, e, göre değişir içerik.
Hı hı.
İstediğiniz gibi kuru elma olur. Bu keki havuçlu tarçınlı bile yapabilirsiniz. Temelini oluşturup ceviz, tarçın, havuç.
Hı hı. O da çok evet, güzel olur.
Klasik, evet. Hamurunu yaptıktan sonra içeri, içeriğini, e, değiştirmek tamamen size kalmış.
Hamurumuzu bir güzel karıştırıyoruz. Son dokunuşları yapıyoruz. Artık kuru meyvelerimizi ilave edeceğiz. Hepsini ilave ediyoruz. Of of. Harika oldu. Ben bayılırım zaten kuru incir, kuru kayısı inanılmaz sağlıklı.
Birazcık tarçın ilave edelim.
Kuru meyvelerimizi ilave ettikten sonra tarçın da koyuyoruz.
Yaklaşık bence bir çay kaşığı ama böyle silme, tepeleme değil de silme, e, yeterli olacaktır.
Evet.
Çünkü yoğun olunca acılık veriyor tarçın.
Evet, tarçını şöyle hafiften bir aroması geçsin yeter.
Kokusu gelse yeter. Evet.
Çok güzel oldu gerçekten Gamze Hanım. Şeker kullanmadık. Şeker yerine pekmez koyduk. Ve diğer kuru meyvelerimizle de biraz lezzetlendirdik kekimizi. Tadını çok merak ediyorum. Şimdi sıra geldi fırın tepsimize koymaya. Kek kalıbımıza koyuyoruz. Kek kalıbımızı aldık masamıza. İçinde de yağlı kağıt var.
Evet, şimdi kekimizi dökelim.
Döküyoruz. Şimdi tabii merak edilen soru. Fırınımızda kaç derecede kaç dakika pişirelim bu şahane keki?
Yine yüz seksen derece olsun. Alt üst ayarda olsun. Dakikasını bir otuz dakika verelim.
Hı hı.
Sonra bir kürdanla kontrol ederiz iyice içinde çiğlik kalmış mı kalmamış mı.
Hı hı.
Gerekirse bir on dakika daha zaman, e, ilavesi yaparız.
Süper. Kaç derecede pişirelim?
yüz seksen derecede pişirelim.
yüz seksen derecede en az otuz dakika, pişmediyse bir on dakika kadar daha bu güzel kekimizi fırına koyuyoruz.
Meyveli kekimizi fırından çıkardık. Çok güzel görünüyor. Aynı ekmek gibi görünüyor ama tabii ki bir kek. Çünkü içinde pekmez var, tatlı kuru meyvelerimiz var. Harika bir görüntü, şahane bir lezzet.
O zaman dilimleyelim.
Çıkartıyoruz bakın kalıbımızdan yağlı kağıdımızı. Of of of. Çok güzel oldu.
Bakalım.
Evinizde kolaylıkla deneyebilirsiniz. Şimdi bir güzel dilimliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten Gamze Hanımcığım.
Ne demek? İzleyen herkese, yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Sevgilerimi sunuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.